Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir tarif ile geldim sizlere. İster bayram kahvaltılarınızda, Ramazan'dan sonra çay saatlerinizde, şu an içinse e, sahur sofralarınızda yerini alacak mükemmel bir tarif. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Yoğurma kabımın içerisine yedi gram kuru mayayı alıyorum. Yani bir yemek kaşığı dolusu. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker alıyorum. bir paket vanilya şekeri, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Sıvı yağ yerine isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ve bir su bardağından çok az bakın eksik ılık suyum var. Döktükten hemen sonra spatula ile karıştırıyorum. Şimdi unu ekleyeceğim. Elimde iki buçuk su bardağı, gramaj olarak üç yüz gram unumuz var. E, yalnız un miktarı böyle kıvamına ve yoğunluğuna göre değişebileceği için iki su bardağından sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde dökün. Zaten dikkat ederseniz unu birden de dökmüyorum. E, yavaş yavaş dökerek karıştırıyorum. Evet, unu iki etapta eklemiş oldum. Tekrar karıştırıyorum. Hepsi böyle birbiriyle bulamaç haline geldikten sonra artık kaşığı bırakıyorum ve elim ile yoğurmaya geçiyorum. Hamurumuzun kıvamı yumuşak bir hamur olacak. E, temiz elinizle dokunduğunuzda baktınız ki yapışmıyor. Un miktarı zaten yeterli. Hani yoğurduğunuz elinizle e, baktığınızda ister istemez un ekleme ihtiyacı hissedebilirsiniz ama bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Kıvamını bozmuş olursunuz. Şimdi hamurumuzu güzelce toparladığımız için üzerine bir çay kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağını bırakıp tekrar yoğuruyorum. Kabın içerisinde bir miktar yoğurduktan sonra artık masamın üzerine alıyorum. Çünkü tereyağını iyice böyle hamurun emmesini istiyorum. Bu nedenle bu şekilde yoğurarak hamurla bütünleştiriyorum. Bu aşamaları özellikle göstermek istedim arkadaşlar. Hani altı üstü bir hamur deyip lütfen geçmeyelim. Aşamalara eğer dikkat etmezseniz inanın istemiş olduğunuz o böyle çok kabaran içi sünger gibi pişileri elde edemeyeceğiz. Evet, oldukça özlü bir hamur haline geldi. Tekrar kabıma aktardım ve üzerini streç filmle örtüyorum. Hemen ardından da temiz bir bezle kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Ben otuz dakika kadar mayalandırdım. Hamurumuz mayalanırken bir sonraki videomdan da size küçük bir kesit vermek istedim. Böyle kıyır kıyır dışı, içi ise yumuşacık bir kalburabastı hazırladım. Efsane oldu. İnşallah bir dahaki videom bu olacak. Evet, otuz dakikanın sonunda e, hamurum istemiş olduğum gibi mayalandı. Hemen açıyorum. Bakın iki kat, hatta biraz daha fazla kabardı.
İçerisinde varsa hava kabarcığı çıksın diye hamuru bir dakika kadar yoğuruyorum ve rulo haline getirip bezelere ayırıyorum. Toplam on tane bezemiz olacak. Şunu diyebilirsiniz, hani bu kadar uğraşıp sadece on tane mi olacak? Bunlar küçük değil arkadaşlar, oldukça büyük olacak. Ama sizler daha küçük bezeleri ayırarak isterseniz miktarını artırabilirsiniz. Hepsini yuvarlıyorum. Evet, şimdi kenara alıyorum. Bir tanesini bırakıyorum ve artık işleme geçiyorum. Şimdi bezeyi masanın üzerinde görmüş olduğunuz gibi uzun bir e, çubuk haline getireceğim. Bezelerin hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra kenara aldım. Şimdi bakın, e, tekrar incelttim hamuru. Görmüş olduğunuz şekli verdim. Diğerleri beklerken e, hamur yine toplanıyor. Bu nedenle şekil vermeden önce e, muhakkak elinizle hamuru biraz daha inceltin. Şekil verdikten hemen sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine alıyorum. Ve makasla her bir pişinin arasından geçiyorum. Bu işlemi neden yapıyorum? Şimdi hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Dinlendikten sonra eğer pişileri yağlı kağıt ile değil de elimle almaya kalkarsam o kabarıklık sönüp gidecek ve istemiş olduğum sonucu alamayacağım. Bu nedenle öncesinde bu şekilde kesiyorum. Sonrasında üzerini örtüp bir on beş dakika kadar ikinci mayalanma için bekletiyorum. Evet, on beş dakikanın sonunda dikkat ederseniz tekrar kabardılar. Neredeyse iki kat kabardı. Evet, her birini dikkatli bir şekilde alıyorum. Kabarıklığının sönmesini istemiyorum. Kızartma tenceremi ocağa aldım. Ee, az bir yağda yapmayalım lütfen. İyice kabarması için biraz bol yağ ihtiyacımız var. Ee, yeterince kızarıp kızarmadığını bakın bu şekilde rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şimdi yağlı kağıtla beraber kızgın yağın içerisine bırakıyorum. Evet, dikkat ederseniz pişiler kabarmaya başladı. İşte bu aşamada kağıdı alıyorum. Eğer koyar koymaz almaya çalışırsanız çok da başarılı olamayacaksınız. Alt yüzeyi kızardıktan sonra ters çeviriyorum ve üst yüzeyinin de böylece kızarmasını sağlıyorum. Altın sarısı rengini alana kadar kızartacağım. Servis tabağımın üzerine bu şekilde bir havlu peçete bıraktım ve pişileri direkt üzerine alacağım. Böylece varsa fazla yağ peçeteye bırakmış olacak. Aynı zamanda peçete terleme yapmasını da engelliyor.
Sonlara doğru yağ artık iyice kızdığı için hamurlar da çok daha erken kızarmaya başladı. Ve hepsi hazır arkadaşlar. Şimdi bir tabağımın içerisine toz şeker aldım. İsterseniz toz şeker yerine pudra şekeri de kullanabilirsiniz. Hatta hiç şekere bulamadan direkt bu haliyle de tüketebilirsiniz. Ama ben hepsini tek tek şekere bulacağım. Özellikle çocuklar buna bayılacak. E, şekil olarak farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Sadece e, bununla sınırlı kalmayın lütfen. Dışı hafif çıtırımsı, içi yumuşacık, puf puf böyle sünger gibi e, hamurlarımız olmuş oldu.
Çok güzel.
Vermiş olduğum bu miktarı isterseniz artırarak hazırlayabilirsiniz. Evet, hemen içini de göstermek istiyorum size. Şu an kızım zor dayanıyor, yemek için sabırsızlanıyor. Hamurun dokusunu sanırım görebiliyorsunuz. Çok severek tükettik biz bu lezzeti. Umarım denediğinizde sizler de memnun kalırsınız. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Ve bir videomun daha sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.